Dünyanın en zengin suçlusu. Forbes dergisine kapak olan, 40 yaşında 30 milyar dolarlık servete sahip bir adam. O, milyonlarca doları yoksullara dağıtan Robin Hood mu? Yoksa bir ülkenin siyasetini ve sokaklarını kana bulayan, soğukkanlı bir terörist miydi? Bugün, Kolombiya'nın canavarı Pablo Escobar'ı, Arşiv 5.0'ın yapay zeka protokolüyle yargılıyoruz. Bu duruşma, iyilik ve kötülüğün en kırlı kesişim noktasını aralayacak. Protokol başladı. İlk olarak, Escobar'ın sebep olduğu yıkımı dinlemek üzere savcılık makamına söz veriyoruz.
Devlete karşı terörün finansmanı. Pablo Escobar, sadece bir uyuşturucu kaçakçısı değil, Kolombiya Cumhuriyeti'ne savaş açmış bir terör finansörüdür. Onun emriyle, Adalet Bakanı Lara Bonilla, Başsavcı Carlos Mauro Hoyos ve en önemlisi Başkan adayı Luis Carlos Gal gibi devletin en üst kademesindeki isimler suikasta uğramıştır. Amacı ne siyaset, ne de adaletti. Amacı, iade anlaşmasını durdurmak ve devleti tamamen felç etmekti. Escobar, Kolombiya siyasetine korku salmış ve devletin demokratik işleyişini zorla durdurmuştur. Sivil katliamlar ve bombalama. Escobar'ın terörü sadece rakiplere değil, masum sivillere de yönelmiştir. 1989'da Avianca uçağına yapılan ve 100'den fazla sivilin hayatına mal olan bombalı saldırı, onun eylemlerindeki ahlaki sınır tanımazlığı göstermektedir. Bu eylemler, kişisel intikamdan çok, halk arasında panik yaratmayı ve hükümeti diz çöktürmeyi amaçlayan organize terör eylemleridir. O, sokakları, sivil kurumları ve masum vatandaşların yaşam alanlarını bombalayarak bir ülkeyi rehin almıştır. Hapishane tatili ve adaletten kaçış. Adalete olan saygısızlığı, kendi inşa ettiği lüks hapishane olan La Catedral'de zirveye ulaşmıştır. Burası bir cezaevi değil, futbol sahası ve şelalesi olan, içeriden suç işlemeye devam ettiği bir tatil tesisiydi. Bu, Kolombiya devletinin ne kadar yozlaştığını ve Escobar'ın hukuku nasıl hiçe saydığını gösterir. O, hukukun üstünlüğünü reddeden ve iade edilmemek için tüm bir ülkenin adalet sistemini manipüle eden bir suç makinesiydi.
Şimdi konuşması için savunma makamına söz veriyoruz.
Medellin etkisi ve hayırseverlik. Pablo Escobar'ı sadece bir suçlu olarak görmek, Kolombiya'daki toplumsal gerçeği görmezden gelmektir. Escobar, Medellin'in en fakir mahallelerinde yüzlerce ev, okul, futbol sahası ve hastane inşa etmiştir. Devletin yıllarca görmezden geldiği, yoksulluk içinde yaşayan insanlar için o, gerçek bir kurtarıcıydı. Hayırseverliği, onun zorla da olsa, devletin yerine getiremediği sosyal sorumluluğu üstlenmesiydi. Onu seven binlerce insan, bunu kanıtlamaktadır.
Yozlaşmış elitlere karşı durmak. Escobar, Kolombiya'nın geleneksel ve yozlaşmış elitlerine karşı çıkan, halkın içinden gelen bir figürdü. O, yoksul halkın gözünde, kendilerini ezen sisteme ve Amerika'ya iade anlaşmasıyla boyun eğen yönetici sınıfa karşı duran bir isyan sembolüydü. İnsanlar onu terörist değil, yıllardır kendilerine yardım etmeyen hükümetlere karşı duran kendi kahramanları olarak benimsedi. Ekonomik güç ve yerel kalkınma. Uyuşturucu ticareti, ne kadar yasadışı olsa da, o dönemde yoksul bölgelere büyük bir istihdam kapısı açtı. Yerel halk, Escobar'ın kontrol ettiği bu yasadışı endüstri sayesinde geçimini sağladı. O, Kolombiya devletine güvenmeyen ve açlıkla mücadele eden insanlar için bir alternatif ekonomik güçtü. Bu, ahlaki bir seçim değil, hayatta kalma mücadelesinin acı bir sonucuydu.
Deliller dinlendi.
Bir yanda fakirlerin sevgisiyle inşa edilen evler, diğer yanda masum sivillerin kanıyla boyanan sokaklar. Yapay zeka, Escobar'ın kendi halkının yoksulluğunu manipüle ederek suç imparatorluğunu meşrulaştırdığını tespit ediyor. Onun hayırseverliği, sadece terörünün cilası mıydı? Arşiv 5.0'ın protokol kararı. Sevilen canavar. Sizin kararınız ne? Arşiv 5.0 izleyicisi, Pablo Escobar bir halk kahramanı mıydı? Yoksa soğukkanlı terörist mi? Yorumlarda kararı siz verin. Bir sonraki duruşmamız için bildirimleri açmayı unutmayın.